Manisa'da kansere karşı farkındalık oluşturmak amacıyla yürüyüş gerçekleştirildi.
Aynı yere çıkaracaksınız bizi, değil mi?
Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Prostatlı Hayat Derneği işbirliğiyle Kansere Karşı Adım Atıyoruz projesinin açılışı Atatürk Kent Parkı'nda yapıldı. Kansere Karşı Adım Atıyoruz projesinin Atatürk Kent Parkı'nda gerçekleştirilen açılış törenine Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Yunus Emre Kaymakamı Atilla Kantay, Prostatlı Hayat Derneği Başkanı Profesör Doktor Talha Müezzinoğlu, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Uğur Başkal, Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları Gökhan Çevik ve Ermen Aydınyer, Büyükşehir ve MASKİ Daire Başkanları, Ülkü Ocakları İl Başkanı Nazmi Akçay katıldı. Etkinliğin açılış konuşmasını Prostatlı Hayat Derneği Başkanı Profesör Doktor Talha Müezzinoğlu yaptı. Müezzinoğlu kanser hastalığıyla mücadelede spor ve egzersizin önemine dikkat çekti.
İlk etkinliğimiz Kansere Karşı Adım Atacağız projesi. Bu bir farkındalık projesi ve egzersizin önemini vurgulama projesi. Hepimizi kansere karşı adım atmaya davet ediyorum. Bir adım bizim için çok değerli. Bu ilk adımınızı da lütfen aynı isimde bir cep telefon uygulamamız var. Bu uygulamayı lütfen cep telefonlarınıza yükleyerek onu kullanmasanız bile orada durması bizim için çok büyük bir adım olacaktır. Bu her bir küçük adımınız bize büyük dev bir adım olarak geri dönecektir. O yüzden öncelikle bu uygulamamızı indirmenizi, yüklemenizi, kullanmanızı istirham ediyorum efendim. Akabinde 31 Ekim'e kadar atabildiğiniz kadar adım atınız. Milyonlara ulaşmak istiyoruz Manisa'da. Bu bütün farkındalığı oluşturmak ve kanser hastalarımızı egzersize davet etmek için. Bunun bildirilerini, duyumlarını yapacağız, çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Neden egzersiz yapmalıyız? Çok önemli. Burada vaktinizi almak istemiyorum. Bunları tek tek anlatacağız ama sağlıklı bir toplum için mutlaka egzersiz yapmalıyız.
Etkinlikte konuşan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınıyla birlikte sağlığın önemini herkesin daha iyi anladığını ifade ederek sağlığın önemini bir kez daha vurguladı.
Sağlığın ne kadar önemli olduğunu ve her şeyin Başının sağlıktan geçtiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ne yazık ki sağlığımızın kıymetini elimizden gittiği zaman anlıyoruz. Dünyayı etkisi altına alan ve milyonlarca insanın ölümüne neden olan koronavirüs salgınında da gördük ki sağlık olmayınca hayat duruyor. Bu elim salgında maruz kaldığımız kısıtlamalar, sağlık çalışanlarımızın yaşadığı zorluklar ve şahit olduğumuz acı örnekler sağlığın önemini hepimize bir kere daha gösterdi. Prostatlı Hayat Derneği'nin kurucusu değerli Profesör Doktor Talha Müezzinoğlu hocamız, onun tarafından bizlere iletilen bu projeye Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak büyük önem verdik. Kanser, insan hayatını tehdit eden ve günümüzde sıkça rastladığımız hastalıkların başında geliyor. Hepimiz iyi biliyoruz ki bu hastalığın amansız olmaması için en önemli tedbir erken teşhistir. Bunun için kontrollerimizi aksatmadan yerine getirirken unutmamamız gereken şeyler de var. Nedir bunlar? Dengeli beslenme, uyku düzeni ve spor. Bu noktada Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak her yaştan vatandaşımızın spor yapabilmesi için önemli yatırımlara imza attık. Çocuklarımızı ve gençlerimizi her türlü bağımlılıktan ve zararlı alışkanlıklardan uzak tutmak düşüncesiyle Manisa Büyükşehir Belediyesi çatısı altında tam 15 branşta 5000'e yaklaşan kişiye, gencimize spor yapma imkanı sunuyoruz. Yeni projelerimizde de mutlaka ve mutlaka yürüyüş parkurları ve spor alanları oluşturmaya özen gösteriyoruz.
Başkan Ergün ayrıca Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak sağlıklı bir şehir oluşturmak için yapılan çevreci yatırımlara da değindi.
Evlatlarımızın da daha yaşanabilir bir şehirde hayatlarını sürdürmesi için bizler de bu çerçevede yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Gediz Ovası'nda sağlıklı ürünler yetişmesi için atık su arıtma tesislerine büyük yatırımlar yaptık. Çünkü sofralarımıza gelen ürünler bu nehirlerimizden sulanarak yetişiyor. En büyük hayalimiz Gediz ve Bakırçay'ın özlenen temiz günlerine geri dönmesidir. Ancak bunu vatandaşımızla, sanayicimizle ve devletimizle birlikte başarabiliriz.
Bunun yanı sıra ulaşımda %100 çevreci ve elektrikli otobüsleri tercih ederek Türkiye'nin en büyük filosunu kurduk. Somalı hemşehrilerimizin ısınmasında da termik santrallerdeki sıcak suyu kullandığımız bölgesel ısıtma sistemlerimizde hava kirliliğini önemli ölçüde Soma'da düşürdük. Daha sağlıklı içme suyu için de il genelindeki 2000'in üzerindeki depolarımızı yeniledik. Uzunburun katı atık bertaraf tesisi ve düzenli depolama sahasını Manisa'mıza kazandırdık.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün konuşmalarının ardından protokol üyeleri ve katılımcılar Atatürk Kent Parkı içerisinde kanserle mücadele için adım attı.
Ellerimi önde birleştirdim. Dizlerimi hafif şöyle büküyorum ve kollarımı itiyorum.